I'm an albatross. I'm an albatross.
Oyun kankilerinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıtkı.
Ben Emre.
Survival Games oynayacağız.
Bugün ya ikimiz de yine aynı videoları çekiyoruz ya.
Arkadaşız.
Oo.
Aynı yerlerde oturuyoruz.
Oo, yanımda. Dur lan bakayım. Kız mı var?
Oo, ona orta parmak atılır ha.
Lan mal. Sus.
Evde hapis kalmanın nedeni. Ha, 6, 7, 8, başla.
Takım, im, kanka.
Emre nereye gidiyorsun?
Ortaya gideceğiz ilk.
Ben arkaya kaçtım vallahi senin.
Ha, iki tane demirim var.
Bak çabuk gel. Spedim de yok.
Gidiyorum alalım.
Burada şu an hiç kimse değil değil mi?
Var. Ek var. Yukarıdakini aldı mı o?
Aldı aldı.
Hayır, gel yanıma.
Oradakini aldı, fırla. Gel.
Sen yukarıya kaç, ben evin altındakini alıyorum. Ya burası da iyi bir rotadır. Oradaki
Aha, kılıç çıkarttım.
ben de şey çıkarttım.
Allah, ölüyorum. Hack çıktı ya.
Adam hack değildir.
Hack la hack.
Chest'e bakarken bir şey yaptı. Öldürdü. Tam kılıç çıkarttı.
Ne yapacağım da.
Sen ikinci oyuna başla. Keşke birbirimizi izleyebilsek. Diğer oyunlarda izleme var da. Seni şu doktor bir şey bir şey öldürdü değil mi?
Tamam ben. Evet.
Doktor Strange. Adamın peşindeyim şu an.
Git öldür. Ben de burada takılayım arkadaşlar. Hamza ile arkadaş. Ne? Hanzo. Hanzo mu Hamza mı? Neyla Hanaz'mış.
Ha, adam chest'e bakıyor.
Ha, Hanaz'la arkadaş olmaya gidiyorum. Hanaz suyun içine giriyor. Sample. Her yer dolu Emre.
Ya takılıyorum abi ya. Kızın peşinden gidiyor. Gel lan buraya.
Oo abi sen ne ayaksın? Arkadaşlar görüyor yani. Senin ölmeni bekliyoruz. Ölürsen.
Kim?
Senin ölmeni bekliyoruz diyorum.
Oha lan!
Öldürdü değil mi?
Tabii lan.
Hack gibi. Allah ben girdim. Çabuk çabuk. O sudan gir. Sudan gir çabuk.
Hangi sudan? Spleef mi?
Sudan gir çabuk. Adamın içinde doğdum ya.
Hangi sudan?
Aha bak böyle bir yere gir.
He, Spleef.
Spleef midir? Spleef midir?
Dur bekle beni bekle.
Bu ne? TNT mi ne BNT diyor.
Sonra gel. Sus sen, gel yanıma. Dur geliyorum yanına.
Neredesin?
Lan var ya, dolu deyip de atarsa.
İyi günler canım arkadaşım.
Gitti. <laughs> Giriyor mu yandan?
Dur yeniden deneyeceğim. La gel Skywars'a tak.
Tamam hadi.
Çık geri gir sen. Bekliyorum seni orada.
Servere mi?
Hı, çık geri gir.
Girdim. Ne?
Valla bir tane adamın skini zombi.
Hani neredesin sen?
Buradayım, Skywars yazıyor.
Aa, Steve değil mi zombi?
Yo he. Gel buraya. Buraya gel buraya, arkandayım. Arka arka buradayım, burada burada.
Hı, tamam hadi.
Gel.
Ben de zaten ona girdiydim.
Bak hayır. Ona değil.
Aha girdim.
La hemen giriyorsun la. Ben seni bekledim la orada.
Emre. Emre.
He.
<laughs> Kime niyet, kime kısmet.
Oha oğlum hadi lan, parçalanmadan gel buralar. Buralar parçalanıyor yavaş yavaş. Ya abi ya dolu çıktı ya.
Giremiyorum. Attı mı seni?
Ya. Bakayım kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. Bu videoda bu kadar olsun mu?
Olsun. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar.
Evet.